Buna göre aşağıdakilerden hangisinde ile sözcüğü bağlaç olarak kullanılmıştır? Bu arabayla uzun yolculuğa çıkılmaz. Burada ile vasıta olarak kullanılmıştır. Bir edattır. İncecik bir ceketle dışarı çıkamazsın. Yine vasıtadır. Yine edattır. Teyzemle eniştem derken iki ismi birbirine bağlamıştır. Burada bağlaçtır. Doğru cevap C'dir. Kimseyle küsmem, kimseye darılmam, kimseyle küsmem. Burada e, bir vasıta olarak kullanılmıştır. Yine bir edattır. Metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Evet, bağda iki. Evet, burada baktığımızda bağda iki de şeftali ağacı vardır. İlk bakışta birbirinin aynısı gibi görünen bu ağaçlardan biri daha küçük ve daha gençtir. Şöyle yapalım. Diğeri ise sulu ve güzel meyveler veren bir ağaçtır. Öteki şeftali ise her yıl bin çiçek vermesine karşın meyve vermeden çiçeklerini dökmektedir. Bahçıvan ne yaparsa yapsın durum değişmez. Doğru cevabım B. Buna göre ifadelerinin hangilerin hangisinde edat araç ilgisi kurmuştur? Yani vasıta ilgisi kurmuştur. Bakalım. Çam ağaçları kristal avizeler gibi parlıyordu derken, evet, burada gibi benzetme anlamı katmış. Çok çalıştığı için geç uyumak zorunda kalıyor. Burada için edatı bir neden anlamı katmış. Elindeki kağıtları makasla düzgünce kesti. Bakın buradaki ile kelimesi var. Makas ile. Burada bir vasıta, diğer bir ifadeyle araç anlamı katmıştır. Eylemi ne ile yaptığını bildiriyorsa vasıta anlamı, yani araç anlamı katmıştır. Doğru cevap C'dir. Ayşe'nin ödevleri Duru'nunkiler kadar e, çok değil derken burada da kadar kelimesi karşılaştırma anlamı e, katmıştır. Bu açıklamaya göre gibi edatı aşağıdakilerden hangisine benzetme anlamı katmıştır? Sanatçının kadife gibi bir sesi vardı. Evet, ses burada kadife olan maddeye benzetilmiş. Dolayısıyla doğru cevap A'dır. Senin gibi kitap okuyan hiç görmedim. Burada karşılaştırma anlamı katmış. Saat beş gibi civarı anlamı katmış. Gördüğün gibi, yani şahit olduğun üzere e, anlamı katmış. E, henüz hiç kimse hazır değil. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? Mürekkep balığı için hayatın tadı tuzu kalmamış. Günlerdir bir tek balıkçıl bile yiyememiş. Dişi çok ağrıyormuş. Bir şeyleri ısırmaya kalktığında acıdan kıvrandığı için sadece yosun çorbası içebiliyormuş. Yosun çorbası da çocukluğundan beri en sevmediği yemekmiş. Zavallı yosun çorbası içtiğine mi üzülsün, dişinin ağrıdığına mı? O diş ağrısına üzülüyormuş. Çünkü korkunç bir ağrıymış bu. Doğru cevap B seçeneği.
Buna göre bu şiirin ismi ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Bağlaç kullanılmıştır diyor. Burada D bağlacını görmekteyiz. Dolayısıyla var. Edat cümleye benzetme anlamı katmış. Herkes gibisin derken burada herkese benzetilmiş. Dolayısıyla evet doğru. Şimdi kelimesi edat görevinde kullanılmıştır. Şimdi kelimesi e, şimdi baktığımızda edat görevinde kullanılamaz. Çünkü zarf olan bir kelimedir. Bu sebeple doğru cevabımız bir ve iki. Doğru cevap. Bu broşürdeki numaralı cümlelerin hangisinde edat kullanılmıştır şeklinde sorumuz. Yılda iki kez diş hekimine kontrole gidiniz. Edat yok. Günde iki kez ikişer dakika dişlerinizi fırçalayınız. Edat yok. Diş fırçanızı üç ayda bir değiştirin. Edat yok. Günde bir kez dişlerinizin arasını diş ipiyle temizleyin derken buradaki L eki araç anlamı, diğer bir ifadeyle vasıta anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu bir edattır diyoruz. Doğru cevap D. Buna göre e, evet ifadelerinden hangisini ünlem cümleye farklı bir anlam katmıştır? Aa, şu bebeğin tatlılığına bakın. Burada bir sevgi anlamı kattığını görebiliyoruz. Vah vah, yine elindeki oyuncağı almışlar miniğin derken burada bir e, ne var? E, üzüntü anlamı kattığını, yani acıma, acıma daha doğru olur. Burada acıma anlamı kattığını söyleyebiliriz. Hey, seni burada bekliyor olacağız derken burada seslenme anlamı katmıştır. Seslenme. Eyvah, ütüyü fişte mi unuttum? Burada bir korku, bir şüphe anlamı var. Şimdi şöyle bakabiliriz buna. bir, iki ve dörtte duygu bildirirken üçte seslenme bildirmiş. Doğru cevap C seçeneğidir.